Ula ben ne etmişim? Aslanlar gibi fırtına reisi mi doğurmuşum ula ben?
Kızım sen bu adamdan ne kolay vazgeçiyorsun ya.
Şerif senin üstüne cinayet yıkacak.
Bakmak için koşarak geleceklerdir. Siz de takip edersiniz, bulursunuz yerini.
Fırtına reis olmak o kadar kolay mı sandın?
Beni kaybettim sanıyorsun ya amca. Daha yeni başlıyorum.
Ben ateş, bir kibrit mi çakalı.
Herkese merhaba. Taşacak Bu Deniz'de bu bölüm bizleri sarsacak sürprizler ve şok edici gelişmeler bekliyor. Adil'in başına gelenler, Şerif'in kurduğu sinsi tuzaklar ve beklenmedik ayrılıklar. Hepsi ekran başında nefesinizi kesecek. Öncelikle Ballı'nın ani ölümü. Bu sadece bir veda değil. Aynı zamanda dizideki dengeleri kökten değiştiren bir kırılma noktası. Şerif kendi ellerini kirletmeden Adil'in üzerine bir suç yıkıyor. Ballı'nın ölümü Adil'i geri dönülmez bir yola sürüklüyor. Esme ise tüm gücünü kullanarak Adil'i korumaya çalışıyor. Ama bu fedakarlık onun için bir seçim olmaktan çıkıp bir zorunluluk haline geliyor. Esme, Şerif'le boşanma kararından vazgeçiyor. Kalbindeki fırtınalara rağmen Adil'i kurtarmak için her şeyi göze alıyor. Ama bu evlilik artık sevgiyle değil, zorunlulukla ayakta kalıyor. Ve biz izleyici olarak biliyoruz ki ilerleyen bölümlerde bu bağ tamamen çökecek. Esme ve Şerif yollarını ayıracak. Adil'in hapishaneye girmesi de ayrı bir gerilim unsuru. Herkes onun tutuklanacağını düşünürken Esme ve Eleni'nin gizli hamleleri sayesinde Adil serbest kalıyor. Ama özgürlük huzur getirmiyor. Adil ve Şerif arasındaki savaş artık açık bir düşmanlık. Kan dökülüyor, yeni düşmanlıklar doğuyor ve beklenmedik vedalar kapıda bekliyor. Sevcan ve Oruç cephesinde de büyük kırılmalar yaşanıyor. İkili evlenme kararı alıyor ve düğün hazırlıkları başlıyor. Ama Eleni'nin hamleleri ortalığı karıştırıyor. Sevcan'ın Eleni'yi denize attığı anlar ortaya çıkıyor. Oruç, Sevcan'la evlenmekten vazgeçiyor. Kalbinin gerçek sahibinin Eleni olduğunu bir kez daha fark ediyor. Bu an izleyici için unutulmaz bir dönüm noktası. Arka planda kan davasının sona erdirilmesi için verilen mücadele devam ediyor. Eleni ve Oruç, iki ailenin geleceğini belirleyecek en kritik isimler olarak öne çıkıyor. Ancak bu yol kolay değil. Bedeller ağır, kayıplar büyük ve taşacak. Bu denizde artık hiçbir sır gizli kalmayacak. Yeni karakterler de oyuna dahil oluyor. Savcı Feride'nin gelişi hikayenin seyrini tamamen değiştiriyor. Feride sadece bir avukat değil, aynı zamanda adaletin ve ahlaki otoritenin simgesi. Oruç'u etkilerken Eleni için de büyük bir sınav oluşturuyor. Bu aşk, ihanet, fedakarlık ve hesaplaşmalarla örülü bir üçgen yaratıyor. Ve bir kez daha izliyoruz ki Taşacak. Bu denizde aşklar sınanıyor. İhanetlerin bedeli ödeniyor. Silahlar konuşuyor. Adil ve Şerif arasındaki savaş büyürken Eleni ve Oruç aşkı her şeye rağmen ayakta kalmaya çalışıyor. Yeni bölümlerde vedalar ve sürprizler artacak. Bu denizde herkes yüzemeyecek. Bazıları batacak. Bazıları ise küllerinden doğacak. Siz de izleyiciler olarak bu fırtınada hangi karakterin yanında olacaksınız? Adil'in kurtuluşuna inanıyor musunuz? Esme ve Şerif'in evliliği sizce nasıl sonuçlanacak? Yorumlarınızı bizimle paylaşın. Ve unutmayın, Taşacak Bu Deniz bizleri daha büyük sürprizlerle bekliyor.